Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Fi Zilal el Akide el İslamiye dersine devam. Soru: Kem kısmen linnâsi fîmâ yecibu minel velâi vel berâ. İnsanlar vela ve bera, dinin temeli, İslam'ın usul esası vela beradır. Bu konuda, bu önemli konuda vela berada insanlar kaça bölünür? Soru gördünüz mü? Cevap: selasetu aksam. İnsanlar üçe bölünür. El evvel men yuhabbu mahabbeten haliseten la muadete fiha ve humul mu'minunel hullas. Vela berayı iyi bilen müminleri, hakiki, halis, muhlis mümin, imanı sağlam olmayı sevmeye mecbursunuz. Barnına basmaya mecbursunuz. Hatta desteklemeye mecbursunuz. İman bağı tüm bağlardan üstündür. Bunu unutmayın. Nesilden de, ırktan da üstündür iman bağı. Kâle Teala, Allah demiş, vel mu'minûne vel mu'minat. Müminler, yani ister kadın ister erkek, ba'duhum evliyâ'u ba'd. Bu Tevbe suresi 71. ayet. Mümin müminin velisidir. Velasını birbirine vermeye mecbur. Teberri edecek ehli küfürden, kardeşiyle kenetlenecek. Ümmet böyle olacak. Ve iman bağı tüm bağlardan üstün olduğu bilmediği müddetçe hatta mümin bile değildir. Bağı niçin koruyor? Menfaat için. Bağı niçin koruyor? Irkçılık için, Türkçülük için, Kürtçülük için, Arapçılık. Bu adam İslam'la alakası yok. Özellikle şimdi ideolojilerle donatılmış olan ırkçılık insanı dinden çıkarır. Nauzubillah. Bak, ırkçılık ikiye bölünür. Adam diyor benim babam çok iyidir. Benim tarihim iyidir. Bununla küfre girmez. Benim babam senin babandan daha üstündür. Günahkar olur. Yalan söyler. Kibirlenir. Bu da küfre girmez. Ama adam Kürtçülük yapıyor, arkasında sosyalizmi getiriyor. Adam Türkçülük yapıyor, arkasında bir kapitalizm, ırkçılık, Turancılık, acayip bir küfür oynar. Bu adam imanı kurtaramaz.
Bu la ilahe illallah'a terstir. Hatta kendi ırkını kıble yapan, bağı, bağlantıyı sırf iman değil ha, ırkçılıkla bakıyor. Bu adamın gözü kördür. İğne deliğiyle dünyaya bakar. Kur'an nasıl diyor? İman bağı tüm bağlardan üstündür. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı, Allah'ın kitabı olan Kur'an buna açık meydanda delildir. İşte İslami çevre bunu bilselerdi, Sabataist Yahudilerin topu olmazlardı. Kullanılan çevre olmazdı. İkinciye gel. Vela beraya karşı birinci kısım hakiki mümini sevmeye mecbursun. Velayetini vermeye mecbursun. Barnına basmaya mecbursun. Aksi takdirde bu iman değildir. İki, sani. <clears throat> Men yubgad ve yuada buğdan ve muadeten halisayn ve humul kuffarul hullas. Adam halis muhlis ehli küfürdür. İmanı bozmuştur. Şirkle kalkar, küfürle oturur. Puta tapar. Elfazı küfrü söyler. Ma enzalallah'la alakası yok. Kafiri hullas bu demektir. Sen ondan nefret etmeye mecbursun. Arada bir adavet, velayeti veremezsin. Bu benim başkanımdır diyemezsin. Sen burada bağ kuramazsın. Velayet muvalatı bağını veremezsin. Onu sırdaş yapamazsın. Bu ehli küfür benim amcam da olsa, babam da olsa sırrını veremezsin. Bir tane yapamazsın. Velayetini veremezsin. İç sevgini veremezsin. Kendi gönlüne basıp da kabul edemezsin. Başkanım, devletim, düzenim diyemezsin. Aksi takdirde ne olsa ne diyor? İmana ters. İmanı anlamamış. Onun için Mücadele Suresi 22. ayeti oku. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahiri. Böyle bir adam dünyada yok. Hem Allah'a iman getiriyor, hem ahiret imanı getiriyor. Sonra bir cürüm işliyor. Nedir? İmanı silecek cürüma. Yuaddûne men haddallaha ve rasûlehu. Allah ve peygambere karşı kanun yapar, hudut çizer, baş kaldırır. Dünya böyle ha. İmanı kurtar bunlardan.
Böyle bir mümin yoktur. Ne demek? Tasavvur dahi edilmez. Sen hem din iman diyorsun, hem tağutların kölesisin. Hem tevhid diyorsun, hem müşrikane bir hayat içindesin. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اَوْ أَبْنَاءَهُمْ اَوْ اِخْوَانَهُمْ اَوْ عَشِيرَتَهُمْ. Velev bu çevre ırken sana yakın da olsa, neseben karındaşın olsa, baban olsa, oğlun olsa, kardeşin, karındaşın olsa, aşiretin olsa, seninki iman mıdır, plastik midir? <clears throat> İşte bu nokta bilinmediği müddetçe Allah yardımını keser. Ümmet yapmaz. Bunlardan hiçbir cacık olmaz. Çünkü vela berayı Allah'ın mizanına göre kurmayan adam imanın dairesine Müslim sıfatını kazanamaz. Vela bera İslam'ın, Kur'an'ın en önem verdiği noktalardır. Asrımızda en çok da beyan edilmeyen noktalardandır. Bunun üzerine şiddetle durun. Vela berayı iyi öğrenin, ona göre muameleye girin. Ve salis, üçüncü. <clears throat> Men yuhabbu min vechin ve yubgad min vechin ahar. Bakın üçe bölündü ha. Birisi seveceksin mutlaka hakiki müminler. İkincisi nefret edeceksin mutlaka hakiki ehli küfür. Üçüncüsü isyankar mümini nasıl yapacaksın? Mümindir ama hatalıdır. Mümindir ama isyan yapmıştır. Bunun da yarısı, bazı tarafı seversin, imanını seversin, isyan tarafını sevemezsin. Bu inceliği bilmen lazım diyor. Ve hum ussatul mu'minin. Bunlar günahkar Müslümanlar. Yuhabbune lima fihi minel iman ve yubgadun lima fihi minel ma'siyye. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam men gashşena feleyse minna. Feleyse minna dinden çıktı demek değil ha. Gaş yapanlar, kandıranlar, ticarette insanları kandıranlar bizden değildir. Dinden çıktı demek değil. Senin bu fiilini kabul etmiyorum. Ama imanın var, imanını kabul ediyorum. Senin iman mümin şahsiyetini kabul ediyorum. Senin yanlışlarını, zulmünü, isyanını, günahını kabul etmiyorum. Hasılı kelam, ifade-i meram, vela bera dinimizin temeli, sömelidir. Bunu bilmeyenler cennete gelemez.
Cennetle vela berayla gidilir. La ilahe illallah'ın üssül esası, temeli, sümelidir. Fakat insanlar vela berada üçe bölünür. Hakiki mümini barına basıp sevmeye mecbursun. Kemkum yok. İsterse Amerikalı olsun, isterse Çinli olsun. Çin'den buraya geldiği adam hakiki mümin. Ne diyeceksin? Vallahi öz be öz kardeşimden üstündür. Eğer sende bu iman tamamlanmamışsa, çamurdan olsun, Roman olsun, bizden olsun, Allah'a yemin ederim sen cennete gelemezsin. İşte asrımızın hastalığı bu. Bir de adam hullas halis müşriktir. Tağutçudur, tuğyancıdır. Fabrika gibi şirk fabrikasını kurmuş. Her gün şirke girer. Baban da olsa, oğlun da olsa, en yakın akraban da olsa o birer akreptir. Ondan teberri etmek imandır. Eğer teberri etmezsen, kalbinde hele de bağlantı varsa, hele de bizimkidir, köpek de olsa bizim köpeğimizdir desen var ya, cennetin kapısı kapalıdır. İşte vela berayı gördün ne kadar net. Üçüncüsü de adam hakiki mümin bazen hata işliyor. Hatalarından teberri ederim ama zat-ı imanından mümin olarak barnıma basacağım, düzeltirim, nasihat ederim. Onun zulmüne katılmam. Senin imanın, evet kardeşimsin iman bakımında, senin yaptığın fiillerinden Allah'a sığınırım. Hatırlıyorum, Hazreti Halid bir hata işledi. Hatırlıyorsunuz. Esas onu buraya yazmak lazım. Allah Resulü ellerini kaldırdı. Allahümme inni ebre'u ileyke mimma feale Halid dedi. Allah'ım Halid'in yaptıklarından sana sığınırım. Bu Halid kafirdir demek değil ha. Halid'in fiilinden sana sığınırım. Bak Halid'in zatı Müslüman, Halid'in fiili hata. Allah Resulü dahi teberri ediyor. Meşhur bir meselede Halid hata işledi. Hatırlıyorum bir nokta daha. Allah Resulü'nün çok sevdiği Usame vardı, öyle değil. Usame gitti, bir adam la ilahe illallah dedi. Buna rağmen öldürdü. Hatırlıyorsunuz meşhur meseleyi. Hella şakakta kalbehu ya Usame dedi.
Sen dedi kalbini delmiş miydin ki Müslüman değildir? Zahiren ben Müslümanım dedi. Sen onu niye öldürdün? Azarladı, tekrarladı. Usame dedi keşke şu ana kadar Müslüman değil, yeni Müslüman olsaydım. Bari bu hatayı işlemeseydim. Allah Resulü nasıl yanlışlardan teberri ettiğini, çünkü hatalar, yanlışlar, günahlar Allah'ın yardımını keser. Bazı Allah'tan korkmaz, dini bilmez, basit çevreler, Usame radıyallahu anh'ın bu meselesini adam la ilahe dediği anda şirk de işlerse, küfür de işlerse bir şey olmaz. Hella şakakta kalbehu, kalbini deldin mi? Kalbine baktın mı? İman tek kalptedir. Puta tapsa da, şirk söylese de, küfre göre hayatını dizayn etse de kalbine bakılır. Bu çevre yalan söylüyor. Hadisi de anlamadı, Usame'yi de anlamadı, Allah'ı da tanımadı. Allemenallahu ve iyyakum ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.